Ya da böyle saçlarını gergin gergin toplarlar işte masaj yerine geçer. O her gergin toplamasın, toplamasında şu şakaklardan buralar çok zayıftır saçların dediğim gibi.
Hı hı hı. hı.
Ee, en kuvvetli saçlar enselerde çıkar. Ee, ve öndeki saç teliyle ensedeki saç teli arasında fark vardır. Ee, hanımlar tabi tabi.
Ciddi mi? Öndeki daha ince mi oluyor?
Ee, şu ön şakaklar daha incedir, alt e, arka saçlar daha kalın tellidir.
Daha daha kalın.
Ve bunu da e, alnından yaptıkları için, e, yüzden gerdirdikleri için şakaklarda oluşan boşluklar e, hücre öldüğünde o hücre tekrar kendisini yenilemediği için saç çıkmıyor.
Hı hı.
Orada boşluklar oluşuyor. Buna hanımlar mümkün olduğu kadar özen göstersinler sıkı sıkı toplamamaya. Ha halk dilinde yine ben bunu da kendim de yapıyorum zaman zaman. Başımız ağrıyabiliyor. Ee, ağrı kesici alıyoruz. Aman işte dayanamıyoruz şöyle bir şey bağlasak falan.
Hı hı. Hı hı.
Hayır. Şu saçı alıp şöyle parmak arasında şöyle hafif bir çıtlatabilirler. Çıtlıyor.
Nasıl çıtlıyor?
E, o da bizim...
<laughs> Vallahi anlamadım.
Şimdi bakın saçlarınız uzun.
Aldık.
Aldınız şöyle e, bir parmakla kıvırıp saçı şöyle hafiften kökten şöyle bir çekeceksiniz. O baş ağrısını alıyor. Buna inanıyorum.
Anladım.
Ama çok gerdirmek sadece e, şakaklardaki hücreleri öldürüyor.
Peki biraz sonra saç e, dipleri masajını soracağım sana ama telefonumuz bağlandı sanıyorum. Önce onu alalım. Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız efendim? Buyurun.
Teşekkür ederim. Size iyi yayınlar. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Gördüğünüz gibi son derece keyifliyiz burada hep birlikte.
Evet, çok keyiflisiniz maşallah.
Bu arada pratik bilgiler vermeyi de ihmal etmiyoruz.
Benim
Ha, püf noktaları mutlaka var bizim programda. Mutlaka oluyor. Buyurun.
e, benim saçlarım çok ince, çok zayıf. O kadar zayıf, ince ki tüy gibi derler ya, mısır püskülü gibi derler ya, öyle bir saça sahibim. Ve ben saçım için herhangi bir vitamin kullanıyorum. Herhalde ismini veremem burada. Onu kullandıktan sonra birazcık daha normale dönmeye başladı. Ama benim istediğim saç değil yine. Ne yapmam gerekir veya bu vitaminin ileride bana bir zararı olabilir mi?
Ee, ileride bakın ince telli saç deyip geçmeyin. İnce telli saç kalın telli saçlardan daha fazladır e, sayı olarak.
Hı hı.
Ee, örneğin e, bir insanın kafasında 100 bin ile 150 bin tel saç vardır. Saç vardır.
Evet.
E, bu kalın telli saçlarda e, 100 binken ince telli saçlarda 150 bin teldir.
Hı hı.
Bunlar da pratik bilgiler.
Hı hı.
E, şimdi o, o saç, saçınızın e, yapısı o.
Evet.
Onu değiştiremezsiniz. Ama çok güzel bir kesimle onu gür gösterip e, çok güzel bir tabi tabi ince telli saçlar da çok önemli.
Kesin de çok önemli tabii ki. Evet.
Hele böyle e, bebek kalınlığındaki ince telli saçlar
Hı hı.
Evet öyle bebek saçı gibi. Çok yeni doğmuş bebek saçı gibi.
Ne güzel ama.
e, ve onlar çok güzel bir kesimle gür gösterilir. Katlı bir kesim. Ve e, çok güzel bir renkle de kalın gösterilebilir.
Şu an açık renk.
E, daha seyrek gösterir.
Açık renk daha seyrek gösterir gibi sanki değil mi? Ee, Uzman değilim ama koyu renkler Ayşe Hanım, evet.
Evet evet. Zaten onu kafanızda e, şey yapabilirsiniz, düşünebilirsiniz.
Evet, koyu renkler biraz daha böyle gür gösterir gibi geliyor. Bu arada vitamin kul- e, kullandığınızı söylediniz.
E,
Doktor kontrolünde mi kullanıyorsunuz?
Hı hı. Yok hayır.
işte hata.
Yani bilinçsiz olarak da yapmayın bunu.
Hata.
E, Hepimiz yapıyoruz aslında belki ama evet.
Bence bir doktora gidilsin Nuray Hanım. E, doktorun önerdiği e, vitamini kullanması, her vitaminin içeriği çok farklıdır. Örneğin e, bir çinko eksikliğinden, bir demir eksikliğinden saçlar dökülebilir. E, doktor buna e, karar verirse çinko ve demir desteği verebilir.
Hı hı.
E, sırf saçınızın e, telleri kalınlaşsın diye önünüze çıkan bir vitamini kullanmanızın faydası olacağına inanmıyorum.
Peki teşekkür ediyorum.
Çünkü bunlar da kendi aralarında hakikaten var böyle e, şeyler, vitaminler var.
Evet.
Ama bunu doktorlarımız daha iyi bilir.
Bir de sürekli kullanıldığı zaman bazı vitaminlerin e, farklı dönüşümleri oluyor bünyeye, zararlı
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Dönüşümünü
olabiliyor.
Bir vitamini çok uzun süre kullanılmayacak.
öğrenmek için ileride herhangi bir zarar olur mu derken onun için böyle düşündüydüm.
Evet.
Dedim arayayım bir fikir alayım en
Doğru. Doğru.
Ee, siz bir doktora görünün ee, bu vitamin konusunda.
azından. Hı hı.
En güzeli.
Ee, saç konusunda ise teninize uygun çok güzel bir ton yakalayabilirsiniz. Çok fazla açık e, tonlar saçınızı daha seyrek gösterir.
Açık buğday tenliyim. Nasıl bir renk yapmam gerekir?
Şimdi burada sadece buğday tenli olmanız git, gitmiyor, yetmiyor bana renk söylemem için.
Bir görmek gerek.
Görmem lazım.
En azından göz rengini
Görmek gerekiyor.
Görmem lazım.
e, bilmemiz.
Göz renginiz çok önemli, kaş yapınız çok önemli, ee, bu elmacık kemikleriniz çok önemli.
Evet, evet. Hı hı.
Yani ten önemli, yüzün uzunluğu.
Evet.
Bunlar çünkü bir e, boyayla geçiştirilmeyecek.
Mutlaka görmek
Boyası ve e, kesimiyle bir bütün olarak çıkartacağız sizi. Yani değişim rüzgarı gibi bir şey olacak.
gibi.
Gibi.
<laughs> Peki efendim, iyi günler diliyoruz.
Peki çok çok teşekkür ediyorum. Bir de sizin aerobik yapan bir kızınız vardı.
Sağlıcakla kalın.
Onu nasıl ulaşacağız?
Rejideki arkadaşlar yardımcı olsunlar size o konuda.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun efendim. Ne güzel böyle sürekli izleyicimiz, devamlı izleyicimiz. <laughs> Ayrılık yapan kızımızı bile soruyor.
Çok iyi.
Peki Cumhurcuğum şimdi e, son bir soru reklama girmek zorundayız. Sabunla yıkayanlar var saçlarını. E, ne dersin bu konuda?
Hı, bu da güzel bir soru.
E, sabun da çünkü.
Siz bayağı hazırlanmışsınız bu sorular. Hakikaten güzel sorular.
E, artık <laughs> diyorum ya ders çalışmaya bile gerek kalmıyor.
Şimdi bakın.
Her hafta sizlerle böyle sohbet ede ede ben de artık birikimli oluyorum.
Şimdi hala günümüzde e, mesela fön çekerken e, bakıyorum. Siz sabunla mı yıkadınız diyorum. Evet iyi temizlesin diye bir sabun kullandım.
Hmm.
İki de şampuan yaptım. Hayır işte olmuyor bu.
Yanlış.
Yanlış. Sabun e, şimdi sabun çok iyi köpürdüğü için ya da sabun eskiden beri geldiği için e, insanların kafasında şöyle bir obje var.
Hı hı.
E, sabun çok iyi temizler. Evet doğru iyi temizler. Ama e, sabunun da yan etkileri çok fazla. E, bir defa tabii saçlarımızın telleri belli bir hücresel yapılara sahiptir.
Yani temizlerken bir taraftan e, başka şeyleri götürüyor. Hı hı.
Sabunu kullandığımızda sabun e, o hücreleri alıp götürüyor. Bir, saçın çok kolay kırılmasına yol açıyor. İki, e, saçın kendi cinsini değiştiriyor.
Hı hı.
Bunu tavsiye etmiyorum.
Evet.
Hele özellikle e, sabun kullanıp föne gelen hanımlar var.
Hiç olmaz.
Kesinlikle. E şimdi bir soru gelecek bunun arkasından.
Hiç olmaz.
E, eskiden annelerimiz sabun e, kullanıyordu saçlarına pırıl pırıl. O dönemleri ben de bilirim. Evet, o dönemlerdeki sabun hakikaten sabundu.
O sabunları bulsak da kullansak.
Şimdiki işte o sabunları bulan, bulsa Evet, evet, evet.
Ama sular ve suydu hani bunu geçen hafta da konuştuk.
E, Bugün bir şampuanın, sabunun, suyun çok etkisi vardır saçın üzerinde.
Ee, yani ne kireç vardı sularda ne klor vardı değil mi?
Evet, tabii.
Ee,
E, ben bilirim e, bazı bayanlar saçlarını şaşal sularla yıkıyorlar. Yani böyle e, kireci alınmış sularla, tabii berrak suyla yıkanıyor.
berrak suyla, kireç alınmış suyla. O da e canım hepimizin de o konuda şeyi yok, imkanı yok.
Şişe sularla yıkıyorlar.
Yıkayan yıkasın, yapabilen yapsın ama
Yani, yani. Ama dediğim gibi sabunun e, zararı var, faydası yok.
zararlı. Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, devam edecek tabii ki bu sohbetler. Ama bugünlük bu kadar <laughs> diyelim. Şimdi moda editörümüz gelecek birazdan reklamlardan sonra sevgili seyirciler. Murat Umurlar'la birlikte olacağız. Çok güzel fikirler verecek. Özellikle abiyeler, gece kıyafetleri, takılar, aksesuarlar üzerine. Burada uygulamalar da yapacağız. Aman sakın bizden ayrılmayın diyorum. Sakın kaçırmayın. Kısa bir aradan sonra.
Censar Deniz Kızı Evleri Karşıyaka Vapur İskelesi'ne 4 kilometre, İzmir Kuzey Çevre Yolu'na 400 metre uzaklıkta.
Uludağ İnşaat İzmir'de 444 1532.
Tamir olabilecek mi?
Üzgünüm fakat makineniz bitmiş.
Ama çok iyi baktım ona. Bakın hala yeni gibi duruyor.
Sadece dışarıdan ama bir de içine bakın.
Nedir bu?
Kireç, zamanla makinenizin içindeki en önemli parçaları kaplamış ve en sonunda makinenizi öldürmüş.
Ne yapmamı önerirsiniz?
Her yıkamada kalgon kullanmalısınız. Calgon kireci etkisiz hale getirir ve makinenizin zarar görmesini engeller.
Calgon'la sağlıklı yaşa.
Koyunlu'dan sonbahar kampanyası. Yeni koleksiyon halılar peş.